Sevgili Kadir Ezildi. Hayatımıza temizlik mister Muscle gibi giren bir adam. Sünger Bob gibi her yeri temizleyen titizlik hastası bir adam. Bu adamın evlilik kararı nedense bir taraftan insanlar ay mutlu olsun ne güzel dest izdivaç yapıyor kendisi derken diğer tarafta her bokolog birisi daha var. Her konuda bir fikri var ve benim de zaten hiç anlayamadığım da bir tarzı var. Onu da konuşacağız. Şimdi bir Kadir Ezildi videomuz var. Arka arkaya kızcağızı istemeye gitmişler. Kızcağızı istemişler. Ondan sonra nişan yapmışlar. Efendim onlar e, çıkmış tahtına, bize de düşer böyle uzaktan bakıp bahtını yorumlamaya. Buyurun efendim.
Allah'ın izniyle, peygamberin kavliyle kızınız Gamze'yi, oğlumuz Kadir'e istemeye geldik. Birbirini tanımışlar, sevmişler.
Allah-u Teala'nın emri, Peygamber Efendimizin sünnet-i seniyeleri başımızın üstündedir. Biz de bir kızımızdan hayır alalım, ağzımızdan, ağzından duyalım.
Evet.
Acaba Kadir Bey alır mı, almır mı? Ne kadar da olsa babası, anası, efendime söyleyeyim, he dese bir baskı altında mı, altında değil mi? Ona göre biz size cevap verelim.
Olur.
Olur mu?
Olur.
Müsaade edin.
Müsaade.
Kardeş ben de gittim, kızımdan sordum, öğrendim. Hiçbir kimsenin baskısı, tesiri altında kalmadan, gönül rızasıyla oğlunuz Kadir Bey'i eş olarak kabul ediyor. Biz de verdik gitti. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah'ın duası kabul etsin.
Muradına erdin mi?
Ah, darısı başına.
Gözün aydın mı? Akılsız.
Evet, aman da aman. Çok tatlılar. Efendim biliyorsunuz kendisi hayatımıza yaptığı ve çektiği sosyal medyadaki temizlik videolarıyla girdi. Ama adam öyle bir temizlik yapıyor ki normal değil. Yani belki de hani evimizde bir gündelikçi tutsak, temizlikçi birini tutsak, evimize gelse belki onun kadar derin temizlik yapan biri olmaz. Herhalde bu evlilikte en fazla Gamze Hanım'ın zorlanacağı şey şu olabilir. Kadir Ezildi tam bir temizlik hastası. Yani düşünsenize sabah uyandığınızda ayağınızı bastığınız yerden tutun da efendime söyleyeyim mutfakta yaptığınız hazırladığınız kahvaltıya kadar adam haftada bir neredeyse sürekli terasında halı yıkayan bir adam. O yüzden de umarım Gamze Hanım da en az onun kadar aşırı temizlik tutkusu vardır da ortak alanda belki birlikte e, uzun vadeli olur. Çünkü bakmayın siz, boşanmaların nedenleri sadece ihanetten ya da adamların e, uçkurlarına düşkün oldukları için yaptığı hatalardan ya da eşlerine yaptığı zalimlik şiddetten bitmiyor ya da sorumsuzluktan da değil. Öyle boşanma sebepleri var ki inanamazsınız. Mesela eşinin ona doğum günlerinde ya da özel günlerinde hediye almadığı için boşanan hanımlar da var. Mesela biz buna buldumcuk da diyoruz yani. Hani adam dünyanın en tatlı adamı, belki de iyi adam ama kadının beklentisi bu değil. Herkes beklentisi kadarıyla efendim hayatında bir kararlar alıyor. O yüzden de umarım ikisi de mutlu olur. Ama tabii Kadir Ezildi hayatımıza hakikaten temizlik videolarıyla gelip sevgili Dilek Dağcıoğlu, benim de çok sevdiğim, Kanal D'de de birlikte çalıştığımız sevgili yapımcı arkadaşımla birlikte keşfedildi ve bir programa başlandı. Kadir hayatımıza böyle girdi. Girdikten sonra tabii ki hayatı irdelenmeye de başlandı. Yani bu çocuk neyin nesidir, nasıl girdi hayatımıza, evin içinde çektiği videolarla, yaptığı hamur işleriyle, temizlik konusunda annesiyle zaman zaman tatlış tatlış atışmalarıyla daha da çok gündemimize oturdu. Ve sonra ne mi oldu? Şöhreti kazandı. Ve sonra katıldığı televizyon programlarında aslında Kadir Ezildi'nin hayatında çocukluktan bugüne kadar büyük bir travma vardı. Baba tarafından terk edilen başka bir kadına gittiği için, ki boyu posu devrilsin onu zaten, öyle bir hadiseyle anneyi ve çocuklarını bırakıyor ve Kadir bütün ailenin sorumluluğunu alarak eğitimini yarımda yarım keserek annesine ve kardeşine bakıyor. Baktığınız zaman profil olarak bence şahane bir evlat. Yani şimdiki evlatlara baktığınız zaman anne babanın gözünün içine bakarak büyüyen çocuklardık biz. Onlar aman yüzlerini asmasın diye okul hayatında bile aman anamıza babamıza laf gelmesin diyerek de ömrümüzü onların mutluluğu için geçiren bir jenerasyondan gelirken yeni jenerasyona baktığımızda tamamen kendine odaklı, daha çok kendi mutluluğunu önemseyen, anne babaya da bana bunu yapmak zorundasın diyen bir kavim oluştu burada maalesef. O yüzden Kadir Ezildi hayırlı bir evlattır. Şimdi ben neden bunlardan bahsediyorum? Çünkü izdivaç yapacağını gündeme getirdiğinde ve ben artık evleniyorum dediğinde Gamze Türkmen'in adını duydu. Gamze Türkmen kim? Efendim yakın arkadaşının kız kardeşi görmüş. Hatta bir dönem hastalandım diyor. Rahatsız olduğum dönemde e, bana ilgisiyle yaptığı dostlukla beni etkilediği için sonrasında da arkadaşlığımıza baktığımda iyi sohbet edebildiğimizi, ortak zevklerimiz olduğunu fark ederek bunu evliliğe doğru götürüp bir duygusal bağ oluştu diyor. Anlattığı şey bu sevgili Kadir Ezildi'nin. Kadınların yazdığı yorumlara baktım, korkunç. Özellikle yan yana çekilmiş bir fotoğraf karesinin altında, ama bunu yapan yine kadınlarımız sağ olsunlar. Evde fasulyesini bırakıp koşa koşa gidip klavyede ya kocasına kızmıştır evde, ya çocuğundan yana bir sıkıntısı olmuştur, ya kayınvalide baskısı, ya da aman Allah'ım ben niye bu hayatın içindeyim, ben çok daha iyilerini hak ediyorum diyerekten kendince bir matematiğe girerekten öfkesini Kadir Ezildi'nin masum nişanlısı üzerinden gideren de bir guru var efendim. Demişler ki ay bu kızın Ümre'de çekilen fotoğrafları ne kadar küçüktü, burada ne kadar büyük. Yok onun annesi, aman da ne kadar büyük görünüyor vesaire. Yahu size ne? Benim tatlım, ballı çörekli e, takipçilerimin içinde varsa eğer böyle karakterler, yapmayın anacığım. Güzel bir şey değil. Yani Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bir kul üzerinden bu kadar da deformasyon yapılmaz. Doğru bir şey değil. Bugün kınadığınızla sınarsınız. Eğer orta yaş üzerinde teyzelerimiz varsa, aman da bu da Kadir'e hiç yakıştı mı? Kadir'in yanındaki kıza bak, annesi gibi, teyzesi gibi, osu gibi, busu gibi dediğiniz zaman Cenab-ı Hak sizi öyle bir sınava tabi tutar ki anneciğim, bir bakmışsınız karşınızda kınadığınızla çok daha ağır sınandığınız bir gelin adayıyla karşılaşırsınız. Yüzünden, gözünden, tavrından, tarzından size ne? Onunla geçinecek olan ailesi, onunla geçinecek olan kişi, efendime söyleyeyim eşi. Demek ki Kadir kendisine uygun bulmuş. Bize düşen şey onlara mutluluk dilemek olur. Ama biz ne yapıyoruz? Hayır efendim. Biz mutluluk dilemeyiz anacığım. Bizim mutluluğa alerjimiz var. Bizim evlenecek çiftlere karşı da böyle bir alerjik durumumuz var. İyi bakan iyi görür. İnsan insanın aynasıdır. Siz kalbinizden niye geçirirsiniz? Klavyeye de onu aksatırsınız. Aksettirirsiniz.